Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün tanıtacağımız ürün Sony'nin kulak içi kulaklığı. Ee, hemen şu şekilde küçük bir kapağı var. Buradan açıyorsunuz. Onun haricinde gayet zaten şu şekilde iki adet e, pedi bulunuyor. Yani bir çift diyeyim. Gayet yumuşak, güzel hissiyata sahip pedleri bulunuyor. Bunları hemen kenara alıyorum. Onun haricinde kutusu böyle bir e, diğer kulaklıklara göre acayip diyeyim, garip. Burada bilgileri bulunuyor. <clears throat> Hemen şu şekilde içindeki Sony garanti belgesi klasik. Bunun içini dışını vesaire tamamını yani öyle göstermemize gerek yok. Çok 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 önemli bir şey değil. Teknik veri içermiyor. Bunu da kenara alıyorum. Hemen şu şekilde. Yine aynı şekilde işte garanti belgesi, model numarası. Bunu yaklaştırayım. Burada model numarasını görebiliyorsunuz. Almak isteyen arkadaşlarımız bu model numarası üzerinden alabilir. Hemen şu şekilde gördüğünüz üzere yine burada modeli yazıyor. Nasıl kullanacağımıza dair bir ufak bilgi vermiş. Stereo kulaklık diye <clears throat> Sony bize belirtmiş. Hemen şu şekilde açıyorum. Yine burada klasik e, gereksiz bilgilerimiz bulunuyor. İşte nasıl taşımalıyız, nasıl şey yapmalıyız. Garanti belgesindeki arayacağımız numaralar, başvurmamız gereken yerler vesaire vesaire. Yine burada kullanım ömrü falan gibi şeyler belirtmiş. Bunu yine şu şekilde göstereyim ben. Siz videoyu durdurup okursunuz. Bunu da hemen kenara alıyorum. Kutumuzda başka bir şey yok. Kapağını kapatıyorum. Şu şekilde e, bu kulaklığımızın da kulak içi kulaklıklardan yine diğerlerinden e, sadece bir farkı var. E, bu detayı size göstermek istiyorum. Normal üç buçuk milimetre stereo girişli e, kulaklığımız. Diğer kulaklıklardan e, farklı olması şu şekilde kulak içine tamamen kulak içi e, olmayan bir e, dizayna sahip diyeyim size. Gayet güzel. E, ben genelde diğer kulağın içine tamamen giren e, kulaklıkları tercih etmiyorum. Çünkü rahatsız ediyor beni. Kulağın ta içine kadar girip e, fazlaca ses veriyor. Sesi kıssanız bile sonuçta kulağınızın bayağı bir içine oturuyor. Bu kulaklıklar e, gayet e, yeterli müzik veriyor, kaliteli ses veriyor. Zaten kulağınızdan da düşmüyor. O kulaklıklar e, yavaş yavaş gevşeyip kulağımızdan düşebiliyor. Bir diğer Göstermem gereken şey ise burada e, bazı kulaklıklarda mikrofon olduğu üzere bunda bulunmuyor. Mikrofon e, içermeyen bir kulak içi kulaklığımız var Sony'nin. Gayet e, güzel e, bir ses oranına sahip diyeyim. Sony gerçekten e, Sony kalitesi zaten tartışılmaz. İşçiliğini konuşturmuş. E, gayet yeterli, net e, ses ileten bir e, kulak içi kulaklığı bizlere sunmuş. Bugünkü tanıtacağımız ürün Sony'mizin kulak içi kulaklığıydı. Ee, videomuzun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.